Oğlak burcu, yirmi iki Aralık ile on dokuz Ocak arasında doğan kişileri kapsar. Elementi toprak olan Oğlaklar, gerçekçi ve pragmatik bir bakış açısına sahiptir. Disiplinli ve azimli olmalarıyla tanınırlar. Hedefe ulaşmak için çalışmayı göze alır ve sorumluluk almayı severler. Oğlaklar genellikle ciddi ve kararlı bir tavır sergiler. Duygusal derinlikleri olsa da bu hisleri ifade etme konusunda temkinlidirler. Geleneksel değerlere önem verirler ve aile bağlarına büyük bir sadakat gösterirler. Geleceklerini garanti altına almak için planlı hareket ederler. Temas kurdukları ortamlarda güven inşa etmeye özen gösterirler. Başkalarına liderlik edebilirler. Çünkü doğal bir otorite figürü olarak görülebilirler. Ancak bazen kendilerini yeterince açmamakla eleştirilebilirler. Kendi iç dünyalarında yaşadıkları karmaşayı yönetmeleri onları daha da güçlü kılar. Kariyer odaklı ve hedefe yönelik bir yaşam sürmeyi tercih eden Oğlaklar,